İnsanları bizi sinir eden küçük şeyleri yüzünden yargılarız. Eğer şeytan insanlardaki yanlışlarla bizi oyalamaya başlarsa, kendi işimizle uğraşmaktan geri kalırız. Aklın bir savaş alanı olduğunu bilerek başlamalıyız. Aslında kalbinizi titizlikle korumalısınız. Araba sürerken ne düşündüğünüze mutlaka dikkat edin. Biriyle ilgili kötü şeyler düşünürsünüz ya da onun sizi nasıl çıldırttığını. O düşünceye sahipken yolunuza devam edip onu düşünemezsiniz. Hayır deyin. Söylemek için iyi bir kelime. Hayır. Faydalı bir şey düşüneceğim, üzecek ya da sinirlendirecek bir şey değil. Amin.
Amin.
İlk olarak konuşacağımız şey şeytanın saldırmasının yedi yolu. Şeytan bizim hata bulucu olmamızı ister. Aklımızı sakınırsak ya da eğer şeytan bizi herkesin hatalarıyla meşgul ederse kendi hatalarımızı göremeyiz ama başkalarının hataları konusunda da bir şey yapamayız. Şeytan hata bulucu olmamızı ister. Başkalarının hatalarına odaklanarak kendi hatalarımız konusunda körleşiriz. İnançlı biri kendi hatalarını görmezse şeytan kazanır. Ah, lütfen, lütfen sosyal medyaya girip başkalarının yaptıklarıyla ilgili arkadaşlarınızla konuşmayın. Doğruluğundan emin olmadığınız bir söylentiyi yayıyorsunuz ve doğruysa bile kutsal kitaba göre bunu yaymamanız gerek. Alkışlıyorsunuz ama bunu anlamalısınız. Tanrı'nın çocuğu olarak söylenti ve dedikodu yaymayın sakın. Başkaları hakkında konuşurken neden bahsettiğiniz hakkında en küçük bir fikriniz yok.
Benim bugün onun hakkında fazla konuştuğumu duyacaksınız ama bütün hafta onu konuşacağım. İçimizdeki karmaşadan kurtulma konusunda tek umudumuz sevgidir. Kutsal kitaptaki ana mesaj Tanrı'nın sizi sevdiği, sizin de herkesi sevmenizi istediğidir. Kendiniz dahil. Elçi Yakup'a göre bu özgürlüğün en muhteşem kanunudur. Bunu yaparsak tüm yasayı yerine getiririz. Eğer insanları severseniz onları yargılamazsınız. Dedikodu yapmazsınız, sırlarını anlatmazsınız. Sevgi bizi bunları yapmaktan mutlaka alıkoyar. Yargılamamayı destekleyici kutsal yazılar. Size tanıdık gelen bir bölümü okuyacağım. Matta yedi bir üç. Başkasını yargılamayın ki yargılanmayın. Hangi ölçekte verirseniz aynı ölçekte geri alacaksınız. Neden kardeşinin gözündeki çöpü görürsün, kendi gözündeki merteği fark etmezsin? Bu çok güzel, kendi gözündeki telefon direğini. Eğer kutsal kitapta yazana inanırsak şöyle diyor. İnsanların bizi sinir eden küçük şeyleri yüzünden onları yargılıyoruz ama daha büyük problemlerimiz var. Şeytan bizi oyalayıp duruyor. Kendi işimizle uğraşamıyoruz. Romalılar ikide şöyle der. Bu nedenle sen başkasını yargılayan insan, kim olursan ol, özrün yoktur. Ha? Hayır. Peki neden? Kendimiz için hep bahanemiz var. Ama başkaları için yoktur. Böyle davranmanın bahanesi olamaz. Başkalarına büyüteçle bakarken kendimize pembe gözlüklerle bakıyoruz.
Matta yedide diyor ki, neden kardeşinin gözündeki çöpü görürsün de kendi gözündeki merteği fark etmezsin? Kardeşine gözündeki çöpü çıkarayım diyorsun. Seni ikiyüzlü. Önce kendi gözündeki merteği çıkar, sonra kardeşinin gözündeki çöpü çıkarmak için daha iyi görürsün. Öfke ve affetmemek. En büyük problemimiz nefret. Nefret kilisede ve mezhepler arasında da var. Evet. Bugün buradaki kaç kişi kalbinden dürüstçe kızgın olduğu veya alındığı kimsenin tek bir kişi bile olmadığını söyleyebilir bana? Hadi bakalım. Hadi bizden konuşalım. Dünyada bunlar var ama hakkında konuşmayacağız. Hadi ama sessizsiniz. Her gece yattığımızda şunu söyleyebilmeliyiz. Tanrım, kimseye kırgın değilim. Çok sessizsiniz. Çok. Bu ciddi bir konu. Peki neden? Efesliler dörtte anlatılıyor. Öfkenizin üzerine güneş batmasın, iblise fırsat vermeyin. Şeytan için açık kapı bırakmayın. <laughs> Yatağa öfkeli girmeyin. O yılları hatırlıyorum. Dave'e kızgınken yatağa girdiğim zamanları. <sighs> Yatağın en ucunda uyuyabilirdim çünkü bana dokunmasını istemiyordum. Ona dokunmayacağım. O bütün örtüyü kendine çekiyor. Ondan örtü falan istemeyeceğim. Bütün gece donuyordum. O güzelce uyuyordu. Peki ben ne kazandım? Baş ağrısı, karın ağrısı ve yorgunluk. Bu aptalca. Yaptığımız şeyler çok aptalca. Bu Dave'i değiştirmedi. Dave hala aynı.
Ben değiştim. Bazı şeyler beni rahatsız etmiyor. Hadi ama mesajımı iletebildim mi? Tanrı rahatsız ettiğini düşündüğünüz insanların değişimiyle ilgilenmiyor. O sizi değiştirecek. Bu yüzden onlar sizi rahatsız edemez. Tanrı sizi sinir edenleri başından savmayacak. Bizi neden rahatsız etmemesi gerektiğini anlamalıyız. Hadi. Ruhsal olgunluk bu. Biliyor musunuz, burada geçirdiğiniz zamanı boşa harcamayın. Değiştiremeyeceğiniz şeyler için perişan olmayın. Duydunuz mu beni? Kocanızı değiştiremezsiniz. Pekala, deneyeceğim. Devam et, aynı şeyleri tekrar tekrar söyleyeceğim. Çocukların büyüdüğü zamanı hatırlıyorum. Benim evimde yaşayacaksan... Hadi ama kaçınız bu konuşmayı yaptı? Evimde yaşayacaksan. Evet, evimde yaşıyorlardı. Onlara biraz yardım ettik ama şimdi harika çocuklarım var. Çocuklarınız yaptıklarını sizin istediğiniz gibi yapmıyorlar diye harika insanlar olmayacakları anlamına gelmiyor. Onlara doğrusunu öğretin. Hadi kime kızgınsınız? Size ne yaptıkları önemli değil. Haklı değilsiniz. Özür dilerim. Bu kutsal kitap. Onları affetmemekle haklı değilsiniz. Hadi ilk olarak bana kızmayın. Başlamak için şeytan onların üzerinde çalışıyor. Şeytanı geri çekmek için affetmelisiniz. Birinde bir yanlış gördüğümüz zaman yapmamız gereken şey onlar için dua etmek, onları yargılamak değil, eleştirmek değil. Kaçınız bunlara dua etmenin her şeyi daha iyi yapacağını düşünüyor?
İkincisi, şeytanın kandırma yolu. Gurur duymamızı ve düşünmemizi istiyor. Gördünüz mü? Her şeyi düşünelim. Daha fazla biliyoruz. Buradaki kaç kadının kocası asla yanılmıyor? Pekala. Başka şey söylemem çünkü benimki burada. Hata bulmak aslında gururun meyvesidir. Diğerlerinden üstün olmadığınızı düşünmek için dikkatli olun. Bazı güçlü yetenekleriniz vardır, kabiliyetleriniz diğerlerinden daha hızlısınızdır. Sebebi Tanrı'nın size bu yeteneği vermesidir. Yeteneklerinizi seçmediniz. Diğerleri de seçmedi. Rabbe güven, bütün yüreğinle yaptığın her işte Rabbi an. O senin yolunu düze çıkarır. Yedinci kısmı seviyorum. Sakın kendini bile biri olarak görme. Aşağılamak için demiyorum ama düşündüğünüz kadar akıllı değilsiniz. Her türlü eğitimi alabilirsiniz ama bilge biri olamazsınız. Dostum, özdeyişler hakkında kitap yazmak istiyordum ama nasıl olacağı hakkında fikrim yoktu. Muhtemelen iki yüz farklı konu içeriyor. Geçen hafta düşündüm, buraya oturup başlayacağım. Bu harika. Çoğu zaman sadece ayaklarınızı suya sokarsanız o her şeyi halleder. Pekala, şu an yedinci bölümdeyim. Ve olay şu ki bu bilgeliktir. Tanrı'nın önünde saygıyla eğilmek bilgeliğin başlangıcıdır. Peki o nereye gitti? O korkuya ne oldu? Tanrı'dan korkmak ne demektir bilir misiniz? Tanrı'nın gücünü tanımanız, onu gücendirmektense başka bir şey yapmayı tercih etmenizdir. Böylece başkaları hakkında konuşmazsınız. Gururlu olmazsınız. Biz de korkarım Tanrı bana zarar verecek yoktur. Biz de saygıyla Tanrı'nın neler yapabildiğini biliyorum. Söylediklerinde ciddi, bunu biliyorum vardır.
Bu bilgeliğin başlangıcıdır. Tanrı korkusuna saygı duymazsak hiçbir şekilde bilge olamayız. Bunu kim öğretir? En son Tanrı'nın önünde saygıyla eğilmekle ilgili bir vaaz dinlediniz. Tanrı sizi seviyor ama sizi sevmesi dışındaki şeylere kulak verin. Lütfu harikadır ama kutsal kitap yalnız bundan bahsetmez. Tanrımız yakıcı bir ateştir. O merhametlidir. Saygıyı hak eder ama bunu bilmeliyiz. Direkt söyleyeceğim. Bana bulaşma. Böyle söylememden hoşlanmamış olabilirsiniz. Çünkü hepimiz şöyle düşünmek isteriz. Tanrı sadece şeker, baharat ve güzel şeylerden oluşur ama uzun zamandır günahkarlığı sunuyor. Sadece bizi sevdiği için bizimle anlaştı. İncitmek istemiyordu, öyle kalmamızı da istemiyordu. Bunu biliyor muydunuz? Size gerçeği söyleyeyim. Buraya çıkmaya korkuyordum. Kocama kızgın olsam bile vaaz verirdim. Neden korkuyorsun diyebilirsiniz. Sahip olduğum tek şey kutsal yağdı. Süslü değilim, şarkı söyleyemem. Vaaz güzel olmazsa gitarımı kapıp da şarkı söyleyemem size. Vaaz vermek için yüzlerce kez insanlara baktım. Hepsi benim doğru şeyi söylememi bekliyorlardı. Buraya Tanrı'nın sözcükleri için geldim. Buraya sinirli çıkamam. Sert ve küskün biri gibi çıkamam. Tanrı'nın kutsal yağını sürmek isterseniz hayatı yaşamalısınız. Hayatı yaşayın. Kimse bakmıyorken yaşamak zorundasınız.
Çünkü Tanrı her şeyi görür. Bunlar özdeyişlerde açıklanmıştır. Kendi gözünüzde bilge olmayın. Her zaman Tanrı'ya şunu derim, bunu sensiz yapamam. Gerçekleştirdiğim başarılar senin sayende oluyor. Evet, bunu yapmak zorundasınız. Eğer Tanrı size yardım etmezse işinizin bittiğini hatırlatmak zorundasınız. Pavlus zekiydi, alabildiği kadar eğitimliydi. Eğitim muhteşem bir şey. Hepsini al. Alabildiğinin hepsini. Bazıları sadece akıllıdır. Keşke akıllı olsam derdim. Ama ben bilge olmayı tercih ederim. Bu kutsal bir ortak his. Doktora yapmaktansa ortak hisse sahip olmayı tercih ederim. Benim diğer ünvanım kutsal ruh derecesi. Diğerleri de olsa iyiydi ama o fırsatı yakalayamadım. Ama yine de bazıları çok akıllı değil, düşündükleri kadar yani. Çünkü Tanrı hala öyle. Pavlus, parlak zekalı Pavlus, birinci Korintliler iki ikide şöyle der. Aranızdayken İsa Mesih'ten ve onun çarmıha gerilişinden başka bir şey bilmemeye kararlıydım. Yani anlatmak istediği şey neydi? İsa olmasaydı başıma iyi bir şey gelir miydi? Üçüncüsü, şeytan düşünmemizi ister. Söyleyin, düşünmek.
Düşünmek.
Tanrı dualarımızı duymaz, cevap vermez. Yani ısrarla dua etmeyeceğiz. Dua etmek şeytan için tehlikeli şeydir. Erdemli insanlar dua edince güç ulaşılabilir olur. Ama son iki yılda dualarıma giderek daha fazla dikkat ediyorum. Bu beni şaşırttı. İstediğimizde Tanrı'nın bizim için yaptığı şeyler büyük şeyler değildi, küçük şeylerdi. Bu şeyler Tanrı'nın beni önemsediğini bilmeme ve Benim hayatım için çalıştığına inanmama neden oldu. Matta yedi şöyle der. Dileyin verilecek. Arayın bulacaksınız. Kapıyı çalın size açılacaktır. Israrcı olmalıyız. İlerleme görene kadar çenemi kapatmayacağım Tanrım. Tanrı bu tip ısrarlardan hoşlanır. Bu kabalık değil, bu ısrarcılık. Her şey hakkında dua etmek. Bu sabah kapıdan çıkacaktım. Asistanım lenslerinizi taktınız mı dedi. Ben de o. O anda evden çıkıyordum. Burada olmak istiyordum ama geri dönüp lenslerimi takacaktım. Yani Tanrım sana ihtiyacım var. İlk kez bunları takmak için sana ihtiyacım var. Ve bana yardım etti. Şunu söyleyelim, teşekkür ederim. Hadi dua, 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 her şey hakkında dua edelim. Dizlerinizin üzerinde karanlıkta ya da gözleriniz kapalı olması gerekmiyor. Tanrı'ya vakit ayırın. Ben her sabah buna vakit ayırıyorum. Şeytanın dualarınızın duyulmadığıyla ilgili yalan söylemesine izin vermeyin. Diyorsunuz ki ama çok hata yaptım, Tanrı beni dinlemez. Kendi adınıza değil, Mesih'in adına ediyorsunuz. Eğer Mesih'in adıyla edersek Tanrı'ya takdim ettiğimiz şey Mesih'tir. Bunu sevmediniz mi? Mesih'in adına yapın. Ben hak ettiğim için değil, o hak ettiği için. Hayatımızdaki düşmanın hilelerine karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Tanrı'ya inanabileceğimiz yalanları ortaya çıkarma konusunda her gün dua edelim.